Arkadaşlar merhaba, bugün Scary Teacher oynuyoruz. APK oynuyoruz. Sınırsız enerjimiz var. Paralı bir sürü altın aldık. İlk bölümdeyiz. Her bölüm açık. Neyse, chapter 1'den başlayalım. Easy peasy. Aç. Bir dakika. Neyse şimdi. Diyor ki işte ilk bölümümüz. Arkadaşlar neyse devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız işte böyle gazete alacak ve ona fare ben bu bölümleri biliyorum yani.
Oh, what a pleasant day it is.
Gazete alacak ve onun arasında işte fare tuzağa koyacağız ve eli kanayacak. Ben biliyorum. Normalde görürdü. Böyle işte gösteriyor oyun. Öğretiyor ilk bölüm olduğu için. Şöyle bir gitsin. Git git git. Allah, koş koş koş. Şimdi izleyin.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand!
Vay, çok fazla var. <laughs> Neyse.
Oh, it hurts so bad.
Yeah. Başardık. Şimdi kahvaltısını mahvedeceğiz.
I'm definitely the best chef in the world.
Mısır gevreğinin içine bildiğin tuz koyacağız. Kusacak. <laughs> Şöyle şimdi tuz var. Neyse. Alt katta. Ay, bura değil. Neyse. Kaçalım. Evet, kaçtık. İzleyin.
Maalesef buradan çıkamıyoruz. He. İzleyin bakın.
Yummy, yummy, yummy.
Şimdi oğlum sen insan mısın? Nasıl yapıyorsun lan onu? <laughs>
Tastes so bad.
Lan masanın içine kusuyorsun ya. Ne kadar pis bir öğretmensin sen. Şuradan direkt bir tane çekiç alalım. Geçemiyor muyuz?
This will always be my favorite show.
Şimdi dans et bakalım Misty.
Oh!
Oh yeah. Misty sen git.
Oh! What's happening?
Koş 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 koş. Diyor ki öğretmen gelmeden, yani Miss Teach, yani Miss T nokta diye yazıyor. Yani Miss Teacher. <laughs> Televizyon, yes.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Çocuklara bir de kötü davranıyor. O yüzden. Iy. Hiç sevmiyorum. Çocuklara kötü davranıyor. Ne pis bir öğretmen. Çocuk orada tehdit ediyor yani. Şöyle yapıyor. Tamam. Ben burada elbiseyi bulamamıştım yani. Önceden de indirmiştim.
Should I wear to the masquerade party?
Bulamamıştım. <laughs>
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Kilere gideceğiz. Kilerde makas alacağız. Şu an o aşağıda. Evet, alalım. Evet.
Yatak odasında ve yukarıda diyorsun.
I look fabulous today. <laughs>
Burası mı? Burası da değil. Allah, karşımda. Koş.
I will get you now, rat, and skin you alive.
Aga be.
What should I wear to the masquerade party?
Bölümü de yapalım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Sanırım bitireceğim. Evet, alalım şunu. Gidelim yukarıya. Burada değil. Oğlum.
Fabulous today. <laughs>
Allah! Atla.
No, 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 my favorite dress.
Yes. Yeah. Kıyafetlerini de böyle bu. Bir ana menüye gidelim. Yes, ne oldu lan? Korkunçmuşsun. Aslında yani önüme çıkınca işte. Special chapter var burada. Uy. Bak, ben sadece bu ikisini biliyorum. 3, oha, ben bunları hiç bilmiyorum ben. Special chapter. Uy. Bunu biliyorum. Bak, bunları da biliyordum. Chapter 2 var burada. Chapter 3 var. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.